Yetersiz. Hı? Eğer göynümü Zeynep'ime, buğulu bambime bir kaptırırsam var ya, bir darbe daha yiyebilirim ha. O darptan sonra ayağa da kalkamam.
Vay be. Ortam vallahi size var ya çok imreniyorum ya. Ya sanatçı gibi aşk yaşıyorsunuz ha. Ben ne yaptım? Ayı gibi evlendim. Hatta bebem bile olacak ya. İnşallah zenci olur bebem. Bakma öyle ortağım. Onlar çok yetenekli oluyor Ceva ya. Allah.
Lan malaka! Beben zenci olursa senin yeteneksiz olduğun ortaya çıkar. İçine ettin romantizmin ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Millet sürüye çoban olur. Bizim yetersiz çobana çıban olur.
Ne dedim?
Ya gir.
Ne oldu evladım, elektrik mi çarptı?
İşte buradayım bebeğim.
Biraz daha istiyor musun?
<laughs> Evet gel. Ha, gel. Şuna bak, ne kadar saygısız bir adam bu böyle.
Unut gitsin.
Unutayım mı? Annenin sana daha iyisini öğrettiğini biliyorum ben. Odette olsa onun canına çoktan okurdu.
Yaşasa annemin ne yapacağını sen nereden biliyorsun? Kanser olup öldüğünde yanında mıydın ha? Hiç sanmıyorum. Ama Lester buradaydı. Sen nereden biliyorsun?
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır bilmiyorum.
Ben bu filmi izlemiştim.
Ben gidip üstümü değiştirip yemek hazırlayacağım.
Adam kıza açılamıyor.
Kalacaksınız değil mi?
Evet.
Kız da gıcık oluyordu.
Ben de askerde bir silah kestirdim gözüme. Nasıl hoşlaşıyorum anlatamam sana.
Yaşasa annemin ne yapacağını.
Bir gün öğrendim ki o da bana karşı boş değilmiş. Bacağımdan vurmuştu beni atış taliminde.
Ay, yine kuru sıkıyorsun Cevahir.
Tamam, yatak odasında yatak
Neyse, sen devam et atış talimine. Belki yakalarsın bir yavru Bambi.
Diren Cevahir. Ben de seni seviyorum, hatta çok seviyorum dersen aslanın ağzına kafayı sokmuş olursun.
Ben aslan gibi söyledim. Demek ki bu Şukufe'yi unutamadı ki benden kaçıyor fellik fellik. Ah salak kafam. Nasıl da farkına varamadım.
Selamun aleyküm. <laughs> Oyt be! Ne haber? Devir abicim bak biletleri bastırdım. Ha. Patlamaya hazır bir iç lastik gibi etkinliğimiz Devir abi. Farkında mısın bilmiyorum. Bak, Boyacı Spor Kulübü'nün formasına kiriş kuru yemişi altın harflerle yazdıracağım. Yapıştır! Ha! Al. Yarısı senin. Koyu kusmağa veririz.
Cevahir. Bak oğlum. Mutlu gibi görünsen de değilsin. Ben gönül adamıyımdır. Ayaküstü çekerim bunu kendimi. Anlat bakayım. Niye buruşuk gönlün?
Ya Devir abi. Ben kadın liderlere mitinglerde bile arkadaşlık teklif edecek silüette bir adamım ama... Gel gör ki bir bambi bakıştı benim yolumu değiştiriyor. İçim gidiyor Zeynep'e. Ama korkuyorum Devir abi, Şukufe gibi olursa diye. Uçar giderse diye korkuyorum abi. Eğer bir gün Zeynep de uçak kaldırırsa benim yalnızlığıma, ben kaldıramam abi.
Bak oğlum, ne demişler?
Ya abi Allah'ını seversen ne demişler? Ben onların dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum abicim, tamam mı? Ya ne diyeceksen sen deyiver. Gönül profesörü olan sensin abi.
Tamam. Tamam. Bak gence. Ne mavi göz, ne ela göz, ne yeşil göz. En iyi göz, sana bakan göz. Bu kız senin son şansın. 70 milyonda bir piyango çıkar. Ama bu kız bir daha çıkmaz.
Vallahi mı? Hoyt be ya sen... Devir abime bak be. Gene omuzladın gönül kapımı. Tamam Devir Baba. Bundan sonra aşklar fora. Açılıyorum Zeynep'e. Sana söz. Aha da bu biletleri de eritiyorum. Bundan sonra buzula fürbüz, kedere gündüz olacağım. <laughs> Müsaadenle.
Çay.
Sensiz olmak sonsuza dek her gün ölmekten daha zor komşu kızı. Yok ya. Ben boşuna uğraşıyorum. Cevahir unutamamış Şüküfe'yi.
Zeynep, ne yapıyorsun?
Hiç resimlerinize bakıyorum Kudüs Baba. Kudüs Baba. Sen Şüküfe'yi tanır mıydın?
Allah rahmet eylesin. Babası Mevlüt çok iyi ahbabımdı. Şükufe'yi de kızım gibi severdim. Ay, neyse ben gideyim sanatçı işine bir bakayım.
Ne sanatçısı?
Ya kahvede yılbaşında eğlence düzenleyeceğiz ya. İşte Devirli Ekber sanatçı bulacaktı. Bakayım ne yaptı onlar.
Aa, benim tanıdığım bir grup var. İstersen onları söyleyeyim, gelip çalsınlar.
Gelsin, çalsınlar tabii tabii.
Tamam olur. O zaman ben önce dükkana uğrayayım, sonra yanlarına giderim.
Tamam.
Hayırlı işler sayılı günüm. Buraya gelirken gün saydım ve seninle özel bir şey konuşmaya karar verdim Zeynep. Hani geçen senin duygularının bana açılışı vardı ya. Ben açılışa katılım göstermemiştim hani.
Tamam Cevahir. Oldu bitti o iş. Hiçbir şey söylemene gerek yok.
Ya bir dakika. Nereden geldik oldu bittiye? Ya da ne oldu ki bittik?
Ben artık bizim aramızda bir şey olabileceğini düşünmüyorum Cevahir. Çünkü senin aklının bir köşesinde hala Şukufe var. Ve sen aklının o köşesine takılıp kalmışsın.
Zeynep, ben aklımın köşesinden döneli çok oldu. Ama sen aklına köşe yapmışsın, dönememişsin oradan. Ben buraya adam gibi içimdekileri dökmeye geldim sana. Çünkü geçen sen içindekileri dökünce ben toplamıştım.
Mesele senin içindekiler değil Cevahir. Mesele benim sevgimi ciddiye almaman. Şüküfe'yi unutamaman.
Mesele ne biliyor musun Zeynep? Mesele Şukufe değil. Mesele senin iş ciddiye binince benim gönlümün dümenini kırman. Sen egona demir atmışsın yavrum.